Evde aerobik yapmak için tek malzeme aslında kendinizsiniz. Aerobik yapabilmek için mutlaka ayağınıza ayakkabı giyin ve temel adımları öğrenin. Temel adımlar marşla başlar. Marş sağ, sol, sağ, sol şeklinde adımlarınızı kullandığınız harekettir. Tekrar gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bütün hareketler bu dört ve sekiz sayılarının üzerine kurulmuştur. Bunun üzerinden devam eder. Diğer bir hareket yine dört adımda bir, iki, üç, dört. Yana doğru kayma hareketidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sol, sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ, sol şeklinde devam eder. Bir de bunun arkadan çapraz geçiş olanı vardır. Yine sağ ayağınızı attığınız zaman sol ayağı arkadan çapraz yaparsınız ve tekrar sağ, tekrar sol. Öne, arkaya çapraz, yana ve yanına. Öne, çapraz, arkaya ve yanına. Şimdi öğrendiklerimizi birleştirelim. Marşla başlıyoruz. bir, iki, sağ, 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 sol, sağ. Adım, yana. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekme. Buna tekme ekleyebiliriz. Aynı adımla tekme ekledik. Şimdi tekme sayılarını üçe çıkaralım. bir, iki, üç. Adım. bir, iki, üç. Şimdi de tekmeleri dönerek yapalım. bir, iki, üç. Yana adım. bir, iki, üç. Yana adım. bir, iki, üç. Yana adım. bir, iki, üç gibi aerobik hareketlerini birleştirerek güzel bir koreografi hazırlayıp evde de rahatlıkla aerobik yapabilirsiniz. Ayakta yapılan bu aerobik hareketlerinin dışında yine minder üzerinde yapabildiğimiz e, yatarak aerobik hareketleri de mevcuttur. Evde bu hareketleri de öğrenerek aerobik egzersizi yapabilirsiniz.